Afiyet olsun. Ne istersin abi?
Rıza, sen gelsene şöyle bir. Gel gel. Gel yaklaş yaklaş.
Ne diyorsun dayı, ne oldu?
Şöyle bir otursana.
Bana bak. Anladık bir şeyler gördün ama bana öyle el kol yaparsan benim vereceğim cevap da tekmeyle tokat olur ona göre ha.
<laughs> Sen şunu izlesene bir. Sen şimdi benim birikmiş olan borcumu sileceksin. Bir de kahve yap, sert olsun. Şu görüntüleri yayınlarsam çarpacağın duvar kadar sert olsun. Anlaştık mı Rıza?
Anlaştık. Çık.
Ha. Ha. Yok gerçekten kafam almıyor. Sen bir şey anladın mı?
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım Bura.
Seviyorum dedi.
Evet dedi. Mutlu olman lazım. Ben mutsuzum ama senin mutlu olman lazım Buracığım.
Şimdi seni seviyorum dedi. Ben de ona seni seviyorum dedim. Bu durumda biz sevgili mi olmuş olduk şimdi? Olduk herhalde değil mi? Öyle mi olduk? Ya ben niye böyle hissediyorum ya? Böyle bir şey... Aa, sevineceğim, sevinemiyorum. Şey gibi oldu. <laughs> Beni böyle çocukken oyuncakçıya da çıkarırlardı evden, doktora götürürlerdi. Şu an öyle hissediyorum.
Hayal kırıklığı.
Evet, hayal kırıklığı. Hayır, böyle bir şey daha özenilip söylenmez mi? Ben mi yanlış düşünüyorum? Seni seviyorum diyorsun birine. Daha ne bileyim böyle şipşak fotoğraf çeker gibi. Bir garip oldu sanki.
Haklısın.
İyice mala çevirdi bu kız beni. Seviyorum dedi işte, daha ne zorluyorsun?
Seni seviyorum dedim. Hem de ne için, kim için? Kendi hayatımda beş bilinmeyenle denklem yaşıyorum ya. Of.
Nasıl da baktı öyle şaşkın şaşkın.
Hadi hazırlan. Alışverişe gidiyorsun.
Ne?
Hadi hemen şimdi. Bak yeni idolün de alışverişe gidecekmiş. Kaçırma onu. Beraber gidin. Yalnız öncesinde Kerem'e gidip kredi kartını istemen gerekiyor. Tabii limitsiz olanı.
Ceyda sen ne diyorsun ya? Ben hayatta yapamam öyle bir şey. Ne diyeceğim? Nasıl diyeceğim bilmiyorum bile nasıl isteyeceğimi.
Ne var bunda ya? Sen onun karısı değil misin? Şöyle söylersin. Keremcim kredi kartını alabilir miyim? Bak ben senin artık gerçek karın sayılırım. Sonuçta benim de bazı ihtiyaçlarım var. Ver şu kredi kartlarından birini de gideyim torbalarca alışveriş yapayım. Yalnız limitsiz olan olsun lütfen.
Böyle bir şey hayatta yapmayacağım ben. Yapmam.
Peki, o zaman tamam. Şöyle yapalım. Ben Yelda teyzenin yanına gideyim, hala şirkette. Ona söyleyeyim yapmak istemediğini. O da sana kim olduğunu, nereden geldiğini ve oraya nasıl geri döneceğini anlatır. Ama bu iyi ihtimal tabii. Eğer çok sinirlenirse de anneni ya da abini arayabilir.
Tamam. Tamam Ceyda, ne istiyorsanız yapacağım. Ne istiyorsanız, nasıl istiyorsanız yapacağım.
Ama en önemli noktayı unutma, tamam mı? İdolünle gideceksin alışverişe.
Çağla, bu ürünler neden hala burada? Paketleme için seni bekliyorlar.
Yani
Tatlım, patronun karısı burada yalnız öyle lömbür lömbür girilmez. Ay bir öğrenemediniz şunu ya. Bak hala bakıyor. Çekil kız çekil. Ay hadi. Nerede kaldım ha?
Bu yaptığın acımasızlık gerçekten.
Ne var canım bunda? Hiçbir şey yok. Sadece onu iyi izlemelisin. Davranışlarını iyi özümsemelisin. Çok zorlanacağını sanmıyorum. Hem içindeki mahallelinin geri dönüşü için de bir kolaylık olur sana.
Gerçekten acınası bir haldesin Ceyda. Ben mahallemi seviyorum, onu kabul ediyorum. Ben kim olduğumu biliyorum. Sen kimsin kızım? Ceyda sen kimsin? Kim olduğunu biliyor musun?
Bunların hiçbir önemi yok. Bunlar sadece laf salatası. Boş versene bunları. Ama eğer çok istiyorsan benim için şunu düşünebilirsin. Kimim ben? Mesela Kerem'in gelecekteki karısı.
Sen gerçekten inanıyor musun buna? Sence Kerem'le senin arandaki tek engel ben miyim? Hadi beni yok ettin diyelim, ben gittim. Kerem dönüp sana bakar mı ya? Senin gibi hastalıklı bir insanla gerçekten beraber olabileceğini düşünüyor musun? Bak biraz düşün. Birazcık kafanı kullan. Biraz.
Sana ne? Sen kendi dertlerine bak. Benimkileri boş ver. Sonra başkalarına laf yetiştirirsin. Ayrıca alışveriş yapıyorken doya doya yap. Sonra lazım olur. Ne kurtarırsan kâr.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?